AFAD Bölgesel Lojistik Deposu Kahramanmaraş ilimiz ve bizim ilimizin dışında yirmi yedi farklı ilde faaliyet göstermektedir. Bölgesel lojistik depolarımızın ana amacı afet sonrası acil barınma dediğimiz, e, aile ailelerimize yönelik acil barınma hizmetini sağlamaktır. Bu kapsamda yirmi yedi ilde, e, farklı, e, içerisinde farklı malzemelerin depolandığı acil barınma malzeme, çadır, çadır içi malzeme, battaniye, e, ve, e, çarşaf seti gibi malzemelerimizin yer aldığı depolarımız faaliyetine devam etmektedir. Kahramanmaraş ilimizde de, e, bulunduğumuz depo, AFAD Lojistik Deposu iki bin dört yüz metrekare kapalı alan ile bölgesel olarak, e, çalışmalarını sürdürmektedir. Afet meydana geldiğinde AFAD Başkanlığımızın talimatları doğrultusunda böl-, e, bölgesel AFAD Lojistik Depomuzdan dakikalar içerisinde, e, sevkiyatımız gerçekleştirilmekte. E, buradan bir tır malzeme, e, ilk afetin ilk bir saat içerisinde, e, hareket etme, hareket etme zorunluluğu bulunmakta. E, buradan gönderdiğimiz malzemeler içerisinde aile çadır dediğimiz on altı buçuk metrekare çadır, içerisinde beş kişinin barınabileceği bir ailenin afet sonrası ilk, e, ihtiyacı olabilecek, e, işte, işte içerisinde yatak, mutfak seti, battaniye ve benzeri malzemelerin bulunduğu, e, ekipmanlar yer almakta. AFAD bölgesel lojistik depoları i-, ülkemiz için çok önemli ve kıymetli, e, bir hizmeti yürütmekte. Örneğin bir kış ayında ilk etapta insanların barınabileceği, konutları hasar görmüş, e, insanların, afetzedelerin barınabileceği o ilk dakikalardaki, e, zorunlu acil barınma hizmetini gerçekleştirmek amacıyla AFAD bölgesel lojistik depolarımız faaliyetlerini sürdürüyor. İlimiz Kahramanmaraş ilimiz afet riski yüksek bir il. E, bölgesel olarak, e, En önemli riskimiz deprem riski. İlimizde meydana gelecek büyük bir depremde e, afetzedelerin, açıkta kalan vatandaşlarımızın e, acil barınma hizmetini karşılama amacıyla yine bölgesel lojistik depomuz faaliyet gösterecek ve e, barınma merkezlerinin oluşturulması, e, geçici barınma merkezi dediğimiz çadır kentlerin kurulmasında yine buradaki malzemelerimiz hayati önem taşımakta. E, İlimiz yine afet riski deprem yanında farklı afet türleri de barındırıyor. Buna yönelik olarak su baskını, kaya düşmesi, e, endüstriyel kazalar gibi birçok afet riski de ilimizde gerçekleşmekte. E, bölgesel lojistik depomuz afetin türüne, meydana geldiği bölgeye yönelik hızlı bir şekilde depomuzdan e, afet bölgesindeki insanların barınması amacıyla e, yedi yirmi dört esasına göre çalışmalarını sürdürmektedir. Lojistik depoların, depoların konumlandırılmasında da kesintisiz e, faaliyetin gerçekleştirilmesi amacıyla e, her lojistik depo birbirini takviye edecek şekilde konumlandırılmıştır. E, yani afet bölgesine en yakın depodan başlanarak malzeme sevki gerçekleştirilmekte. O deponun malzemesi azaldığında diğer depolardan o bölgeye e, sevk gerçekleştirilmekte ve e, faaliyetin e, en son afetzedenin ihtiyaçları karşılanana kadar tüm depolarımızın malzeme gerekirse tüm depolarımızdan afet bölgesine sevkiyat sağlanmaktadır.